Afiyet olsun. Bu sözün kültürümüzdeki yeri çok büyüktür. Her yemeğin sofradaki herkese sağlık getirmesini arzu eder, yemeğe başlarken onlara iyi dileklerimizi sunarız. E tabi hal böyle olunca da yemeğin anlamı değişir bizim için. Hadi gelin devamını mutfağımda konuşalım.
Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda güzel bir konserve hazırlayacağız. Konserve sos nasıl hazırlanır? Kış boyu bu güzel kırmızı domatesleri yemeklerimize nasıl yaz tazeliğinde ekleyebiliriz? İşte bunlar için küçük küçük püf noktaları vererek yüzyıllardır alışılagelmiş en önemli saklama yöntemlerinden biri olan evde konserve yapmayı öğreteceğiz. Bunun için birkaç püf noktası var. Evet, domates sosu Miele ile beraber lezzetin çok daha ötesine taşıyacağım ama bir de sterilize edip kış boyu aynı lezzette, aynı kalitede hiç hava almadan ve ürünleri küflendirmeden saklamam için yapmam gereken şeyler var. En önemlisi az önce de söz ettiğim gibi kavanozları sterilize etmek. Çok uzun süre kaynar suyun içinde beklerseniz ve belli bir dereceye ulaşırsanız bu sterilizasyon %100 gerçekleşebiliyor. Ya da fırınımın özelliği gibi kapakları açıp tek tuşla 10 dakikada hem kapaklarını hem kavanozların kendisini sterilize edebileceğim. İşte bunun için kapakları önce ayırıyorum. Ve kavanozları şöyle kapaklarıyla birlikte fırına göndereceğim. Kapaklarını da alıyorum. Şimdi fırınımda özel bir programı var. Kap sterilizasyonu diyorum. Şöyle kavanozları ve kapakları ağzı açık şekilde fırındaki telin üzerine yerleştireceğim. 10-15 dakika kadar yeterli oluyor. Zaten 15 dakikayı 4 kavanoz olduğu için uygun görüyor fırın. Ok'ye basıyorum. 15 dakikada onlar orada sterilize olacak. Biz bu arada domates sosu kaynatmaya başlayabiliriz. Domates sosu kaynatmak için kabuklarınızı soyabilirsiniz. Ama bütün likopen, yani likopen dediğimiz domatesteki en yararlı vitaminler aslında kabukta gizli. Kabuğun çok iyi yıkanmış olması, zirai tarımlı ilaçlardan mutlaka arınması gerekiyor. Bunun için biraz sirkeli suda bekletebilirsiniz domateslerinizi. Ben kabuklarıyla kaynatma taraftarıyım. Kabuklu sevmiyoruz, kabuk olmasın derseniz böyle birazcık sıcak suyun içinde bekleterek çok rahat bir şekilde domates kabuklarını soyabilirsiniz. Ben çok iyi bir şekilde yıkadım. Biraz da sirkeli suda beklettim. Şimdi tepe kısımlarını koparıyorum.
İrice doğrayarak robotta püre haline getireceğim. Domatesin en lezzetlendiği zaman, iyice yumuşadığı, böyle dalında son kalanları topladığınız zaman sos için en uygun mevsim oluyor. Yumurta domates dediğimiz şöyle daha uzun domateslerden de çok iyi sos çıkıyor. Ama bunlar da şu an çok böyle lezzetli ve mis gibi kokan domates bulmuşken bunlarla sos hazırlamak istedim. Sadece şu orta kısımlarını biraz çıkartacağım ve kabaca dilimler halinde doğrayacağım. Domatesleri şöyle kabaca dilimlere ayırdım. Şimdi robotta onları püre haline getireceğim. Zaten güçlü bir robotla çektiğiniz zaman kabuktan eser kalmıyor. Bu kabuktaki renk, koku ve lezzet çok daha hem vitaminli hem de güzel bir domates sosu hazırlamanızı sağlıyor. Şu şekilde dolduruyorum. Eğer yemeklerinizde doğranmış domates kullanmayı seviyorsanız küp küp doğramış halde de yine aynı işlemi yapıp bir kısmını da doğranmış domates olarak konserve yapabilirsiniz. Ben bugün domatesi püre halde kullanacağım için domates püresi şeklinde konserve hazırlıyorum. İyice o yüzden pürüzsüz elde edene kadar bu sosu robottan geçirmeye devam edeceğim. Sos çektikçe tenceremin içine aktaracağım. Şimdi artık ocağın altını yakıyorum. Bu aşamada zeytinyağı kullanmıyorum. Çünkü zeytinyağını özellikle kavanozların domates soslu olduktan sonra üst kısmına koymak istiyorum. Bu hem daha uzun süre dayanmasını hem de yüzeyinde herhangi bir kabarcık ya da köpük oluşmamasını da önlüyor. O yüzden sadece iri tuzla beraber. Bu iri tuzu genelde turşu kurarken kullanırız. Ya da işte bir şeylerin uzun süre dayanıklı olabilmesi için her zaman iri tuz tercih etmek çok daha ömrünü uzatır bu tarz konservelerin. Şöyle 2 tutam kadar iri tuz atıyorum.
Domates sosum kaynamaya başlayacak. Ne kadar çok kaynatırsanız içindeki su o kadar yükselir ve su oranı azaldıkça da domatesiniz daha renkli, daha salçamsı ve daha lezzetli hale gelir. Yaklaşık bu kadarlık bir tencerede, yani bu kadar domates sosu için yarım saat kaynatmak yeterli. Bir taşım kaynadıktan sonra altını kısıp böyle yavaş yavaş demlenmesi dediğimiz o yavaş yavaş suyunun buharının uçmasını bekleyeceğim. Bu arada kavanozlar sterilize oldu. Ortalığı toparlayıp artık hemen onları fırından çıkaralım. Şimdi kavanozlarımız sterilize oldu. Birkaç dakika daha kaynasın. Hatta şöyle göstermek istiyorum. İçindeki su oranı gittikçe azaldı. Bakın yüzeyinde herhangi bir su birikintisi yok. Bu demek oluyor ki artık iyice sos yoğunlaştı. Sadece domatesin kendi suyu var ve bu haliyle benim için yeterli. Kısık ateşte kaynatmaya devam ettim. Biraz fokurdattıktan sonra sosum hazır halde. Sosu birazdan kavanozlara alacağım. Kavanozun kapaklarını sıkıca kapattıktan sonra fırınımın konserve programına geçireceğim. Bir sürede orada iyice vakumlanmasına yardımcı olacak ve bu durumu hızlandıracak bir programda beklettikten sonra kavanozlarımız artık kış boyu tüketmeye hazır. Madem böyle güzel bir sos yaptık, şimdi bu sosla kışın pazar kahvaltılarınızda böyle yıldız olabilecek çok lezzetli bir yumurta tarifi vereceğim. Şimdi bu kez fırında konserve programını seçeceğim. Yine özel uygulamalarda. Konserveyi seçtiğimde 90 derecede 55 dakikayı veriyor otomatik olarak ama bu domatesi rendeleyip ya da püre haline getirip çiğ halde fırına koyarsanız yapmanız gereken bir durum. Biz ön pişirme işlemini zaten gerçekleştirdik. Bu sebeple sadece bir 10 dakika yeterli olacak. Yapmamız gereken tek şey kavanozların birbirine değmesini engelleyecek şekilde koymak. Bu şekilde yerleştiriyorum. Kapağı kapatıyorum. Burada zamanlayıcıyı 10 dakikaya indireceğim. Şimdi konserveler olsun. Konserve çıktığı zaman size az önce bahsettiğim yumurta tarifinin hazırlıklarına başlayabiliriz.
Şimdi biz bu konserveyi kışın kullanacakmış gibi düşünebiliriz. Çünkü domates konservelerinin amacı zaten budur. Domatesin mevsimi olmadığı zaman canımız domatesli bir şeyler istediğinde hemen imdadımıza yetişirler. Şimdi kışsa ve bal kabağının da hazır mevsimi ise bal kabaklı güzel bir domates püresi hazırlayalım. Bu hazırlayacağım püreyle bir çorba da yapabilirsiniz. Domatesli bal kabağı çorbası da oldukça lezzetli oluyor. Şimdi bu bal kabaklarını haşlamak için önce dilim dilim doğruyorum. Artık konservem hazır. Bu arada su kaynattım. Onu da şöyle yanıma alabilirim. Böyle bal kabaklarını tencerenin içine atıyorum. Domates sosumuzda su var, tuz var ama biraz daha bal kabaklarına tuz ilave edeceğim. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Çok fazla değil. Sadece kabaklar yumuşayacak ve onları püre haline getireceğim. Bu püre ile beraber fırından çıkardığımız hazır mis gibi taze domates konservemizi birlikte sos olarak kaynatacağım. Acı küçük çili biber koyabilirsiniz. Bu bir Maraş biberi olabilir. Biraz acı sos ilave edebilirsiniz. Bence bu tarife acı çok yakışıyor. Böyle acılı, domatesli, kabaklı, enfes bir sos hazırlayacağız ama artık konserveleri çıkaralım. Konservelerimiz hazır hale geldi bile. Konserveleri kış boyu saklayabilmek için güneş görmeyen, birazcık gölge, serin yerde tutmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde daha uzun ömürlü, çok daha sağlıklı bir şekilde konserveleri saklayabilirsiniz. Bal kabakları biraz yumuşadıktan sonra artık sosla beraber bir tavaya alacağım. Tavaya biraz zeytinyağı alacağım. Şimdi soslardan bir tanesini açıp artık kullanabiliriz. Benim için bu kadar yeterli. Orada ısınırken kabaklar da birazdan yumuşayacak ve onları da püre haline getirip bu domates sosunun içine ilave edeceğim. Sadece biraz acılık istiyorum demiştim. Bunun için şöyle acı sos koyuyorum.
Şöyle küçük bir çatal yardımıyla da kabakları yumuşamış mı diye bakıyoruz. Çok ince dilimlediğim için artık kabaklar hazır. Şimdi şöyle bir süzgeç yardımıyla alıyorum. Böyle kabakları kaşığın ya da çatalın tersiyle bile bastırsanız hemen yumuşacık olduğu için ezilebiliyor. Şimdi bu püre haline getirdiğim kabakları da artık domates sosunun içine ilave ediyorum. Sadece tuz ilave etmiştik. Biraz da karabiber çekeceğim sosa. Şimdi artık çok daha küçük bir göze alıyorum. Bu arada kabaklı suyu süzüp yumurtaları kaynatmak için tekrar bir su koyacağım. Şimdi poşe yumurta yapacağız. En çok merak edilen ve zor olduğu sanılan, aslında geleneksel çılbırımıza çok benzeyen bir yumurta pişirme yöntemi. Yine kaynar su koydum. İçine biraz tuz ilave ediyorum. Tuz hem yumurtanızın daha lezzetli pişmesini hem de sıkı olması, yani dağılmasını engelliyor. Şu şekilde biraz tuz koyuyorum. Ve biraz da sirke. Elma, üzüm bu hiç fark etmez. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar sirke koydum. Altını açıyorum. Çok fazla fokur fokur kaynarken koyarsanız yumurtayı içine kırdığınız anda yumurta parçalanmaya başlıyor. Aslında burada parçalanıyor dediğimiz dışındaki akı. Beyaz kısmı hareketle birlikte yayıldığı zaman parça parça beyazı ayrılmış, sarısı ayrılmış bir yumurta elde edersiniz. Bunun için çok fazla kaynamasına izin vermeyeceğim. Direkt içine kırabilirsiniz. Bir kepçeyle beraber içinde hafif bekletebilirsiniz. Ya da birazdan yapacağım gibi suyun içinde böyle bir girdap oluşturup o girdap o an dönerken içine kırabilirsiniz. Beraberinde akı da birlikte dönerek yumurta sarınızın etrafında böyle onunla beraber döndükçe üzerine bağlanmış ve yuvarlak bir yumurta çıkarmış olursunuz. Biz genelde restoranlarda hep şöyle bir içinde girdap oluştururuz suyun. Ve su burada hazır dönerken kırdığımız yumurtayı içine bırakırız. Yumurtayı aynı anda kırabilirsiniz ya da şöyle bir kasenin içine kırıp içine bırakabilirsiniz. Şöyle kıralım isterseniz önce. Birer birer hareket ediyoruz. Tek yumurtayla yapacağım.
Şimdi su çok yoğun kaynamıyor ama kaynamış bir su. Çeviriyorum. Hafif sirkeli ve tuzlu su dönerken içine yumurtayı bırakıyorum. Yumurta beraberinde beyazı etrafında dönmeye devam ediyor. Yine altı çok yüksek ateş değil, kısıkta ağır ağır pişecekler. Zaten yumurta piştiği zaman yukarıya çıkıyor. Kontrol etmeniz, süresini belirlemeniz için yumurtanın yüzeye çıkmış olması yeterli. Sonra yine süzgeçle beraber başka bir tabağa alıp artık sosumuz da pişti. Servis aşamasına geçeceğiz. Şimdi domates sosu servis tabağına alıyorum. Yumurtayı hemen kenarına bırakacağım. Böyle ince taze soğan kıymıştım. Bal kabağıyla çok yakıştığı için bence tüm yemeklerde bal kabağı ve tahin ikilisi birbirine çok uyuyor. Bu illa tatlı olmak zorunda değil. Tabii ki böyle soğuk bir yemekte, bir kahvaltıda, bir başlangıçta da kullanılabilir. Şöyle biraz üzerine tahin gezdiriyorum. Tahin deyince aklımıza gelen tabii ki susam oluyor. Şöyle susam serpiyorum. Ve biraz daha karabiber. Yanına da bir parça ekşi maya ekmekle. Bu güzel domates sosla yapılabilecek çokça tarif var. Bu ve bunun gibi birçok tarifi Miele'yle lezzetin çok daha ötesine taşıyoruz. Biz yine burada bu mutfakta birbirinden güzel lezzetlerle sizlerle olacağız. Sizler de evlerinizde konserveler hazırlayarak kış boyu tüketebilirsiniz. Görüşmek üzere.